Aslında benzer sektörler olduğunu düşünüyorum. Çünkü her iki tarafta da sürekli müşterilerinizle memnuniyet açısından da onlarla sürekli görüşme noktasından da iletişim, aslında iletişim alanının en zorlu yerlerinde çalışmışsınız.
Kesinlikle. Evet. Evet. Evet.
Bu noktada öncelikle gayrimenkul alanında yapmış olduğumuz faaliyetlerden biraz bahsedebilir miyiz? Alanımız konut mu, iş yeri mi, arsa mı?
Tabii ki.
Biraz da neler yapıyoruz bu alanda?
Evet. E, gayrimenkul sektöründe zaten e, öncelikli olan bir bölge seçmektir aslında.
Hı hı.
E, benim için bankacılık geçmişim olduğu için ve İstanbul'un çeşitli noktalarında çalıştığım için benim için öyle bir bel- özellikle bölge seçimi olmadı.
Hı hı. Belli bir bölge yoktu o zaman aklınızda, değil mi?
E, yok, evet, e, yoktu.
Hı hı.
E, yüzde doksan itibariyle hep konut sektöründe kiralama ve satışla uğraşıyorum.
Hı hı.
yüzde on da ticari tarafta e, faaliyet gösteriyorum.
Hı hı.
E, sonrasında işte daha yeni girmiş olmama rağmen e, Kasım ayında e, satışlarım başladı.
Evet.
E, sonrasında Evet, evet.
Portföyümüz çok geniş bu arada, değil mi? Bankacılık sektöründen de gelen aslında güzel müşterilerimizle beraber güzel bir portföy yakalamış oldunuz aslında bölgenizde.
Evet, evet. Evet. E, portföy adetlerime baktığım zaman da hızla yükseliyor adetlerim.
Harika.
Kiralık ve satılık olarak.
Hı hı.
E, sonrasında e, işte yatırımcı müşterilerim olsun, e, işte etki çevremden olsun, e, bana ulaşanlar oluyor. Ya da ben sosyal medyayı çok aktif kullandığım için e, size bakmıştınız, evet.
Evet, <laughs> röportaj öncesinde baktık açıkçası. Aynen.
E, özellikle e, profesyonel kişilere fotoğraf çektiriyorum, drone çekimi yaptırıyorum.
Hı hı.
E, bunu sosyal medyada paylaşımları sağlıyorum, evet.
Paylaşımları sağlıyoruz aslında. Bence bu çok önemli çünkü özellikle bir konut alıp almak isteyenler ya da kiralamak isteyenler bir yatırım yapacaklar neticede ve hayatlarında belki insanlar bir kez yatırım yapacaklar. Bu noktada hem doğru hem de onlara uygun bir projeyi tercih etmek istiyorlar. Şimdi fotoğraf ve videolarda bol bol gördüklerinde nasıl bir konut, içerisi nasıl, odaları nasıl, akıllarında bir soru işareti kalmıyor. Bu noktada aslında sizin sosyal medyayı bu kadar doğru yönetmeniz ya da bu kadar profesyonel çalışmanız bence çok önemli.